Şimdi de sarı kanat balığımızı gösteriyoruz. Ee, bunu bir bütün ızgara yapıyoruz. Sadece iç kısmını alıyoruz, yaka kısmını alarak. Bir de yaprak şeklinde yapıyoruz. Şu an yaprak şeklini göstereceğim. E, fileto bıçağımız ince bıçak tercih edilir. E, yaka kısmının altına giriyoruz. Ters çeviriyoruz bıçağımızı. Yavaşça kemik üstünde bu şekil kuyruk kısmına, yani tam da kesmeden yaprak şeklinde açıyoruz. Yaka kısmındaki kılçığı ve kanını alıyoruz şu şekil.
Bu arada e, balığı bütün pişirirken orta kısmında hava alması için e, başla kuyruk kısmı arasına ufak ince bir kesik atabilirsiniz. Bu balığın iç kısmının daha iyi pişmesine neden olacaktır. E, şu an gösterdiğimiz teknik bizim e, birbirine yapıştırma tekniğimiz aslında. Yaprak şeklinde yanalda açabiliriz. Birbirinden ayırıp yapıştırma şeklinde de yapıyoruz. Çinekop'ta da aynı şekilde yapabiliyoruz.
Bir de bütün şeklini göstereyim. Ee, sadece yaka kısmında alacağım. Nasıl alacağımızı. Şu şekil yaka kısmını alıyoruz. Hafif çekiyoruz şu şekil.
Hmm.
Bıçakla hafif de böyle bir çiziyoruz kanı iyice alınsın diye. Şu şekil temizce kanı alındıktan sonra ızgara yapılıyor. Bu da bütün şekli.
Güzel.
Sarı kanatta lüferde çinekop genelde küçük olduğu için yaprak şeklinde veriliyor.
Peki.
Evet, şimdi deniz çuprası. Ee, deniz çuprası diyeceğiz. Bunu bütün olarak da pişirebiliriz. Pullu halinde. Yaprak şeklinde de olabilir. Fileto da yapabiliriz. Şu an filetosunu göstereceğim. Yine aynı şekilde pulunu alacağım. Balıkları pulunu rahat alabilmek için önce bir suda bekletmemiz lazım. Bir yarım saat, yirmi dakika ve daha rahat alınır.
Hmm.
Bunu pişirmek için mesela daha diğer, daha ziyade bir kalın bir balık ya.
Evet.
Böyle ince püf noktası var mıdır bunun?
Şimdi normalde balığı bütün isteyen misafirler olduğu zaman balığı bütün pişiriyoruz. Ee, bütün pişirmemizde sizin işinizi kolaylaştıracak nokta balığın başla kuyruk kısmı arasındaki orta bölgeye bıçak kesiği atabilirsiniz. Bu ızgarada balığın hava almasını, iç kısmının hava almasını ve daha iyi pişmesini sağlar.
Şimdi ayıklama şekline yine geçiyorum. Yine yaka kısmına giriyoruz. Şu şekil yakayı alıyoruz. Yine dediğim gibi sert bir fırça olsa hem elinizi kanamaz, kılçık için biraz riskli oluyor. Sert fırçayla kanını alsanız daha iyi olur. Evet, şimdi iç kısmında e, balık fileto yapacağız.
Büyük bir bıçakla şu şekilde kesebiliriz. Fileto şekli.
Peki her seferinde kafasını bu şekilde sunmak zorunda mısınız yoksa sizin olan bir tercih ya da müşterinin olan bir tercihsi?
Yok, genelde bütün veriyoruz. Bu şekilde veriyoruz.
Neden?
Sunum için. E, müşteriler tercih değil de yani balık yemisi görsel açısından iyi veriyor.
Hem görsel açıdan bir de bazı balıkların bilirsiniz biz balığı e, bütünüyle tüketmeyi seviyoruz. Balığın yanağında çok değerli bir eti var. Bu Osmanlı mutfağına konu olmuştur. E, çoğu Osmanlı döneminde padişahların bu e, balıkların özellikle levreğin yanakları için balık tuttuğu bilinmektedir. Tarih kaynaklarında da geçmektedir. Onun için çok değerlidir. En büyük omega üç ve yağ oranı da yanaklarında balığın mevcuttur.
Aynı şekilde yine yaka kısmını alıyoruz, kılçığını.
Şu an arkadaşımız İbrahim Usta size yanal kılçıkları gösteriyor. İsterseniz biraz yaklaşabilirsiniz.
Şu şekil. Yani çupra balığı biraz yumuşak balık olduğu için çok dikkat etmeniz lazım. Levrek biraz daha diri balık olduğu için. Şu şekil ayıklıyoruz. Evet, tekir balığında genelde pulunu alıyoruz. Tatlı bıçağı da olabilir, servis bıçağı da olabilir. Şu şekil ayıklıyoruz. Bu şekil hafif açıyoruz. Bu şekil yaka kısmını şu şekil alıyoruz. Yani bütün balıklar neredeyse aynıdır. Küçük büyük fark etmiyor. Ayıkladığı zaman hep yaka kısmında, iç kısmındaki kanını alıyoruz. Aynı şekilde yöntem hepsi aynı. Aynı şekilde bir daha yapıyorum.
Bize göstererek yapar mısınız onu böyle şeyi, içini açmayı?
Tabii. Genelde şu şekilde alınıyor. Mesela servis bıçağı olduğu zaman şöyle takıyoruz yengeç kısmını. Şu şekil çekiliyor. Tamam mı? Ee, ondan sonra yaka kısmını yine açıyoruz bu şekil.
Sonra çekiyorsun.
Evet. Sonra tekrar bu şekil çekiyoruz. Bu arada balıklar çok güneşte beklediği için hep dağılıyor. Ee, balık biraz soğukta olması, fazla sıcakta olmaması için daha rahat ayıklanır.
Tabii.
Lipsozla devam edelim. Lipsoz balığımızı temizlemeyi arkadaşlara gösterelim. Ustamız bu arada balığı e, suluyor tabii ki. Tezgahlarda balık satın alırken genelde vatandaşlarımızın en çok sorduğu sorulardan biridir. Balığı neden tuzluyor, şey, suluyorlar? Acaba balık geçti mi diye. E, şöyle düşünelim arkadaşlar. Doğal ortamından ayrılan balığın aslında vurduğumuz tuzlu su, yani deniz suyu e, onun makyajı gibi. Öyle düşünebiliriz.
Evet, balık ayıklama şekline geçiyoruz. Bunu yine iç kısmında ayıklayacağız. E, lipsoz balığı genelde kavurmaları kullanıyoruz. E, yaka kemiği biraz sert olduğu için bıçağımız keskin ve dikkatli olmamız lazım.
İbrahim abi bunda pulu yok mu?
Yok, bunu pulunu almayacağız. Bunu fileto yapacağız. Pulunu alırsa fileto yapamazsın. O şekil. Yine bu şekil. Bu kez de e, tel kısmında yaka şeyini açacağım.
Nasıl oldu?
Bu şekil giriyoruz.
Alttan girdik bu.
Tabi tabi.
Bunun derisini kullanmadığımız için pulu almamıza gerek yok.
Tabi. Şu şekil. Az önceki söylediğiniz yöntemle bir kez de gösterdim size. Şu şekilde açıyoruz yine yaka kısmı. Yine aynı şekilde yengeç şeyini kesiyoruz.
Abi bunun eti sert olur gibi ya sanki.
Tabii tabii bu menüyeler, kavurmalar biraz daha güzel. Yine aynı şekilde yıkıyoruz balığımızı. Evet, balığı bu kez yine sırtta açacağız. Şu şekilde yine sırt kısmına giriyorum. Yine bıçağı takıyoruz. Kemik üstüne yavaşça böyle aynı teknik. Yaka üstünde de kalabilir. Ee, burada da kesebilirsiniz. Normal yaka kısmında da ayırabilirsiniz.
İçi bembeyaz.
Wow, çok güzel.
Abi bir de bunu bir pişirmeyi de öğretin bize ya.
Tabii ki. İnşallah başka zaman olur inşallah o da.
Derisini ayırmayı İbrahim Usta, derisini ayırmayı gösterir misin?
Bu yağlı mı?
Tabii.
Yağlı bir balık mı? Çok yağlı bir balık mı yani?
Evet evet yanlış oldu. Genelde kavurma menüye çok yakışıyor.
Şimdi deneyeyim mi?
Tabii tabii. Eğer balık e, şeyinde acemiyseniz orta kısmında da fileto yapabilirsin şu şekil. Bu şekil daha rahat ayıklarsınız. Bu şekil yaptığınız zaman et kalır hem de isiremezsiniz. Şu şekil göstereyim. Şu şekil. Biz böyle şey.
Peki. Teşekkürler. Teşekkürler. Balıklar tamam ama şimdi biz tabii ki yanına kalamarımız var, karidesimiz var,
Evet.
Evet.
dülger var, meze ve öncesinde ara sıcak olarak ne hazırlayabilirler? Mevcutlardan ne gösterebilirsiniz bize?
Karidesimizle başlayabiliriz. Jumbo, farklı versiyonları da var karidesin biliyorsunuz. Çimçim karides derler. Halk arasında genelde o bilinir. Küçük karides. E onların e, daha biraz daha büyükleri vardır. Karabiga. Genellikle Çanakkale açıklarında olur. Bugün biz size Jumbo'yu göstereceğiz. Jumbo ızgara tercih edilir genelde. Ama yine aynı şekilde tereyağında da yapılabilir. Ee, onun haricinde ahtapotumuz var. Ahtapotu da ızgara veya tereyağında kavurma veya soğuk başlangıç olarak söğüş veya carpaccio şeklinde de yapabilirsiniz. Ee, o aslında biraz sizin dünyanıza kalmış bir iş. Ahtapotla e, sınırsız meze, sınırsız bir soğuk başlangıç tabağı oluşturabilirsiniz.
Son bir dülger kavurma nasıl pişiriyorsunuz onu da bir öğrenelim.
Dülger de yine aynı şekilde sırt kısmında mesela genelde böyle bıçağa girdiğimiz zaman e, şu şekil fileto yapılıyor.
Aha.
İsterse bir tarafını yapayım, ben orada değerlendiririm.
Tamam.
Hem arkadaşlar görsün diye. Biraz ayıklaması zordur. Aynı şekilde böyle hafif.
Bu zor olan.
Tabii tabii. Şu şekil. Böyle hafif bıçakla kaldırıyoruz.
Dil balığı da herhalde benzer değil mi bu? O da geniş, yassı balık olduğu için.
Dil balığı biraz aynı aynı.
Dip balığı, özellikle
Pisi, dil.
Evet.
bodrum dili tercih ediliyor.
Şu şekil arkadaşlar.
Çünkü et, etini etine girmek gerekiyor çünkü yani yassı balıklarda.
Tabii tabii. Kuzu sıyırma gibi böyle hafif de.
Yani takıp çekemiyorsun.
Evet.
Ufak ufak ilerlemek gerekiyor.
Şu şekil.
Zaten biz balıkların çoğu serviste kendimiz.
Burada yaka kısmının altına bıçağı böyle koyuyoruz.
Bir de ayıklama şeklini de göstereyim. Yine bu şekilde yaka kısmını alıyoruz. Yine kuyruk kısmında giriyoruz. Bunu elle de ayıklayabiliriz zaten üçe bölünüyor genelde. Şu şekil. Ee, dülge biraz büyük olduğu zaman her parçası üç parça çıkıyor. Bu küçük olduğu için böyle şu şekil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.